Florida Atlantic Üniversitesi tarafından geliştirilen robot denizanası su altını çevreye zarar vermeden gözlemliyor. Geliştirilen bu yumuşak robot yirmi santimetrelik küçük ve esnek yapısıyla dikkat çekiyor. Robotun gövdesine bağlı sekiz kauçuk bölgesi bulunuyor. Bu bölgedeki üç voltluk mini pompalar yardımıyla suyu içine çekip bırakarak hareket ediyor. Su geçirmez ana gövdesi içinde mikro denetleyici, flash bellek, dokuz eksenli I M U, sıcaklık sensörü ve dokuz voltluk pil bulunduruyor. Diğer deniz canlılarının bu robotları gerçek bir denizanası zannedip zarar görmemeleri içinse uyarı sistemine ve robotların çiğnenmesi durumunda kötü bir tat oluşturan özelliklere sahip. Robot denizanası su sıcaklığını ve kalitesini takip ederek denizin içindeki çeşitli bölümlerin görüntülerini bilim insanlarına ulaştırmak ve dünya çapında kurtarma çalışmalarına yardımcı olmak için tasarlandı. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teknoloji dozu.